Merhaba. Ne yapıyorsun?
İlk defa A V M'ye
Efendim? Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Melek ilk defa scooter getiriyor A V M'ye.
Abi, evet. Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Arkadaşlar bu arada gördüm üç tane araba kır, kırmızı böyle yan yana.
Yan yana mı gelmiş? <laughs> Bakalım ilk defa scooter getiriyorlar A V M'ye.
Araba geliyor.
<laughs>
Araba geliyor.
Güzel mi İlkay buralarda kullanmak?
Yerlerde çok böyle takır takır çukurda olmadığı için.
Evet, daha güzel değil mi? Hadi bakalım Meloş, tadını çıkar. İlk defa geliyoruz.
Valla bak uçarım vallahi biliyor musun? Yerler takır takır kalmıyor.
Evet, değil mi? Çok güzel.
Melek sen de gitsene. Bak yani burada böyle hoş hoş sıcak, boş etraf.
He bomboş.
Rahat rahat sürebilirsin değil mi Melek?
Ayağım anca sığıyor.
Sen artık küçük geliyor.
Evet.
Ay dur ya.
İlkay artık küçük geliyor scooter.
A V M'yi ben burada turlayacağım arkadaş.
Evet, Melek çok heyecanlandı. Değil mi Melek?
Çanta nasıl abla?
Çanta mı alacaksın?
Evet.
Diyorum bakın.
Eğlenceli miymiş Melek? A V M'de scooter sürmek. Hadi bakalım Miloş. Miloş seksek de oynuyormuş. <laughs> Güzel miymiş? Yavaş dikkat edin, tamam mı? Bir yerlere çarpmayın.
Şimdi dönerken şlok diye yere.
<laughs> İlk defa scooter getiriyorlar arkadaşlar ve çok mutlular. Beni bekleyin. Neyi alacaksın?
Bunu, bunu. Dev var ama.
Evet, değil boyama. Ne?
La bu bunu vardı. Şu.
Labubulu aldık değil mi?
Evet şu.
Evet, bundan aldık kocaman. Onu da Melek boyarken çektik. Onu da yükleriz kısa zamanda.
Evet arkadaşlar.
Bunda da çok güzelmiş. Melekciğim, A V M'de scooter kullanmak nasıl bir şeymiş?
Perfect. Yürümekten daha konforlu gerçek.
<laughs> Eğlenceli mi?
Evet.
Evet, çok güzelmiş. Alan da geniş değil mi?
Evet adam da gelip daha üst katlar da var.
Rahat rahat, rahat rahat kullanabiliyorsun değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar bir de daha üst katlar da var.
Evet, burada da çantalar var, çok güzel. Güzelmiş değil mi Melek?
Arkadaşlar bakın istediğim yere park edebiliyorum.
Evet.
Bilir miyim?
Ne alacaksın? Scooter.
Evet.
Ne yapacaksın scooter'ı?
Evet yapıştıracağım.
Ama zaten her tarafı scooter yapıştırdın sen.
Hmm.
Dolaplar, masalar.
Anne. Ben bunu beğendim.
Bunu alabilir miyim?
Onu beğendi.
Lütfen.
Yine de bak yukarılarda da var, şu taraflarda da var.
Lütfen.
Tamamdır ablam bir çantayı beğensin de ona da bakalım.
Ben
Kim aldı?
Ben aldım.
Ablası aldı. Teşekkür ederiz ablası.
Melek de kendi parasıyla bana bir şey alacak o zaman.
Tamam.
benim param yok ki.
Karşılıklı.
<laughs> Hadi bakalım tadını çıkarıyoruz.
Elime scooter olduğu için tutar mısınız?
Ablanın çantasına koyabilirsin. Oh oh ne güzel. Hadi. Efendim Melek.
Anne ben scooterla sekiz çizebiliyorum. Çizeyim mi?
Hadi bakalım çiz de görelim. Çekil İlkay sekiz çiziyor Melek. O pek sekize benziyor. <laughs> Melek.
Birazcık nasıl yapayım?
Bir.
Aa, çok büyük oldu sekiz.
Güvensene.
Bugün A V M'de scooter günü yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada Melek bununla süre süre kaçsın, ben koşarak yakalarım Melek'i.
Ben de sekiz.
İlkay o sana küçük geliyor İlkay. Sen niye koşuyorsun yavrum?
Melek koşun ebeledim şimdi sıra onda. <laughs> Melek hadi ebeledim misin anneciğim?
Çantana bakayım İlkay. Ne yapacaksın bu çantaya?
Takacağım.
Niçin aldın peki?
Kullanmak için.
<laughs> Ne koyacaksın içine?
Eşya.
<laughs> Kitabını koyarsın artık.
Çok açık ve net. Evet.
Ya ya!
Evet.
<laughs>
Evet, evet.
Yeter be!
Evet.
Melek şu an tadını çıkarıyor scooter'ın keyfini. Yoruldun mu Melek? Melek yoruldun mu? Biraz da ablan sürsün, sen dinle. Güzel miymiş Melek?
Turlayıp da.
Melek.
Ama terlet, terli yani.
Eğlenceli mi? Biraz da İlkay sürsün.
Çiçeklere bakın.
O gayet iyi.
Diye şey yaptım. Arkadaşlar ben sekiz oynayayım dedim.
<laughs> Biraz daha dikkat etmelisin İlkay'cığım.
Bir şey var.
Bir de
Dönemerek, dönerken dikkat et. Yerler acayip kaygan.
bence sana küçük geldiği için olabilir mi?
Bence de olabilir. E şöyle sürüyorum. Şöyle sürüyorum.
Evet, sana küçük geliyor. Bak Meloş yapabiliyor.
Çünkü ben hızlı girdim dönüşe.
<laughs>
Ya.
Ben
Ne oldu Melek, yoruldun mu?
Evet. Çok terletiyor, elim terli.
<laughs>
Arkadaşlar bakın tek elimle sürebiliyorum.
Oo, çok iyi.
Şurayı geleceğim arkadaşlar, hala çekiyorum.
Melek yorulmadın mı? Başın dönmedi mi?
Yok.
Benim başım döndü sen dönerken.
Anne şuraya, şuraya otur, şöyle kolunu koy, şey hiç kimse oturmasın ya.
<laughs> Neden?
Şuraya yükseği seviyorum.
Sen mi oturacaksın?
Evet.
Hadi otur biraz dinlen hadi.
Otur. Hayır hayır. Sen
Ne oldu İlkay?
üst katlara çıkalım mı?
En iyi banka bakın arkadaşlar. En iyi banka Baba Bank. O kadar harca harca geri ödemesiz. En güvenilir banka tercih.
Oh, oh ne güzel.
Herkese tercih ederim.
Harcıyorsun harcıyorsun geri ödemiyorsun değil mi?
Evet, herkese önerimdir.
Aslında en iyi banka Aile Bankası.
<laughs> Ne bankası?
Aile Bankası. En iyi banka Aile Ailesi.
O kadar.
Evet, söyleyemedim.
O kadar.
Hayır.
Baba Bank.
Ney Meloş?
Baba Bank.
Ney mi babank?
En iyi banka Baba Bank.
En iyi banka? Baba bank değil mi? Parayı alıyorsun alıyorsun geri ödemiyorsun.
Geri ödemesiz, en güvenilir.
Fa- faizi de yok. <laughs> Meloş nereye girdin scooterla? Mar markete girdin.
Markete.
Ne alıyorsun? İçecek mi?
Minik panta.
İçecek mi alıyorsun? Keyifli miymiş scooterla gezmek?
Evet.
<laughs>
Ama ben bir elimde bu varken nasıl gezeceğim?
Gezemezsin. Onun içi böyle gezeceksin.
Evet.
<laughs> Meloş'cum dikkat et de markette bir şeyler yıkma lütfen. Tamam mı?
Oyuncak yanına. Hop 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 geri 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 geri.
Hı hı, burada da çok oyuncak varmış.
Arkadaşlar bakın freni de var bunun.
Bakayım. Hı, oraya basınca fren mi?
Evet.
Hı hı.
Mesela acilen durmam gerekiyor ya.
Hı, ne güzelmiş bu çay seti.
Ayağım. Evet, bende var bu. Şu kaşıkları var.
Evet.
Ama bunun da aynısı var.
Evet. Bu da güzelmiş Meloş.
İlk ablam kazandı.
Meloş.
Arkadaşlar bakın <laughs> geriye gidiyorum.
<laughs>
İstersen de şöyle dönüyorum.
Ne şu diyorsun?
Çok dikkatli olmalıyım burada.
Tamam dikkat et evet.
Tamam.
Evet.
Hiçbir şey kırmadım.
Aferin sana.
Biliyor mu bunlar?
Hissebiliyor muymuş?
Bilmiyorum ki.
Hı hı.
Ördek de var.
Evet. Dikkat et tamam mı tatlım?
Bir şeyler yıkmıyor. Arkadaşlar o kadar hızlı girdim markete girirken hiçbir şey yıkmadım.
Tamam dikkat et sen yine de. Bugün mor giydin. Ne, mor bir şey mi alacaksın?
Evet.
<laughs> Mor.
Bilmem. Fanta mor değil, onu saymıyorum.
Evet. Mor dondurma var mı acaba?
Var çizgi.
Hangiymiş mor dondurma var mı? Bir tane şurada var bir mor dondurma.
Hı hı, bir tane burada var.
Başka?
Başka?
Başka başka. Başka da mor göremiyorum.
Yok. Başka mor yok.
Evet bir bundan var değil mi?
Bir dakika, benim geri gitmem.
Bakalım. Ha, bir de burada var mor.
Nerede? Nerede?
Oraya girmiyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Gel Melek. Melekciğim. Gidiyoruz gel. Gel şaşkın. <laughs> Çıkıyoruz gel. <laughs>
Şunun altından geç.
Hadi bakalım. Hadi çıkıyorum. Meloş hem içecek hem scooter yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum bakın.
Aferin sana. Dikkat et yine de, tamam mı? Ne oldu Minnoş?
Onlara bak.
Hmm, şu balonlar var. Balonlar, şekerlemeler.
Bunlar da oyuncaklar. Pamuk şeker.
<laughs>
Pamuk şekeri de çok severim. Ama almayacağım.
Efendim?
Pamuk şekeri de çok severim de almayacağım.
Ay, şu. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ama gezmiştik biz zaten oraları.
Girelim mi? Ya girelim ya girelim. Ben gidiyorum.
Neye bakacaksın ki?
Bilmem peşten. <laughs> Hatırladınız mı?
<laughs> Evet.
Bir dakika.
Gerçekten scooterla gezmek de güzel oluyormuş, değil mi?
Arkadaşlar bakın. Kız küresi.
Hmm, evet.
Çocuklar için küreler.
Ne, çok güzel.
Bir dakika ben şuradan gidelim. Hadi gelin. Peluş bölümü nerede?
Yavaş, scooterla hızlı gidiyorsun. Beni beklemelisin.
Şimdi scooter'ı hızlanmayı.
Peluşlara geldik yine.
Şimdi park edeceğim bunu. Arkadaşlar bakın park etmeme bakın.
Ne güzelmiş öyle. Bizim peluş sevdamız bitmiyor değil mi Melek?
Bakın burada da güzel. Evet.
<laughs> Nereye gidersek peluşlara bakıyoruz.
Unicorn, unicorn. Arkadaşlar şuna bakın.
Hmm, ne güzelmiş. Çok güzel bunlar ya.
Evet.
Nasıl güzel. Penguenler, geyikler, tavşanlar.
Yeni scooter bölümüne götüreyim mi?
Bence gitmeyelim oraya, gel.
Hayır gidelim.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Yine peluşlar, yine güzeller bunlar da.
Şimdi scooter bölümüne gidiyoruz.
Dikkat et.
Tamam. Çok tatlı.
Hmm, ne tatlıymış, nasıl güzelmiş.
Hı hı.
Ay buna bak Melek. Bakar mısın?
Anne bana ondan alır mısın?
Hmm. <laughs>
Anne bana ondan alır mısın?
Ha, alalım mı?
Çok güzelmiş. Bilmem bakalım. <laughs> Ama çok tatlıymış değil mi?
Fiyatı kaç bunun? Ee, tatlı.
Evet, çok tatlıymış.
Alalım mı?
Bakalım.
<gasps> Hamster.
Ay, bunlar da çok tatlıymış. Baksana ya. Değil mi? Hepsi de çok güzel.
Evet.
Hadi gidelim hadi.
Çantaya bak.
Evet.
Çok tatlı.
Evet.
Benim gördüğüm her şey tatlıdır.
<laughs> Neden acaba?
Çünkü ben bir kızım.
Çünkü sen de tatlısın da o yüzden. Güzelmiş. Hadi gidelim anneciğim.
Kapı bu taraf.
Evet, hadi gidelim. Meloş beni bekle Meloş. Sen scooterla hızlı gidiyorsun. Sana yetişemiyorum Meloş.
Arkadaşlar ablam ve babamı kaybettik.
Evet, bizi bırakıp gitmişler.
Mısır'daydı, çok uyalandık.
Bizi bırakıp gitmişler. Bunlar nereye gitmişler?
Arkadaşlar en son şöyle gidiyorlardı dik.
Bir bakalım, bizi bırakıp gitmişler ya. Nasıl bırakıp giderler bizi? Evet, arıyoruz.
Ya yukarı çıktılar ya bir dükkana girdiler.
İlkaygil'i, İlkaygil'i arıyoruz, bulamıyoruz. Bizi bırakıp gitmişler. Neredeler bunlar?
Arkadaşlar ya üste çıktılar ya bir mağazaya girdiler.
Tamam, hadi gidip bakalım, onları bulalım. Hadi yürü.
E, eşya mağazasına girdiler.
Senin scooter'ın var. Hızlıca ara bakalım neredelermiş. Meloş scooter'la gezmeye devam ediyor.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Evet.
Gördüğünüz yaptı. <gasps> Kapibara.
Hı.
Kapibara kapibara kapibara.
Kapibara kapibara.
Kuru milik çanta.
Bugün scooter günü oldu değil mi Melek? Scooter'la A V M'de geziyor Melek.
Hadi şey yapmayı. Labubu.
Hani?
Labubu defter. Bakın. Labubu. Bu labubu.
Hı. Evet. Not defteri yapmışlar. Baksana bunlara Meloş. Kalemleri.
Evet çok tatlı.
Çok tatlılar.
Ama ben şuradaki hediye kutularını daha çok beğendim.
Hmm, hadi güzel. Hediyelik eşyalar da güzel. Baksana kromili. Bak.
Bakın. Kromi.
Evet, bak burada da var. Güzel.
Evet. Burada da Kromi ve My Melody var.
Ne güzel hediyelik eşyalar varmış Melek.
Bu defterler ne kadar tatlı.
Hmm, ne kadar güzel. Çok tatlıymış.
Bu defteri de sevdim.
Evet.
Ne bir şey değil.
Güzelmiş.
Dikkat ediyoruz Meloş. Beni bekle, çok hızlı gidiyorsun. Ay ne güzelmiş. Hı.
Çok.
Meloş bak, burada kalemlik açacaklar.
Tamam, geliyorum bir dakika.
Kalem açacaklar var burada.
Ay şu bende var bir dakika. Şu, şu tavşanlı bende var pembe.
Evet.
Pardon moru.
Mor değil mi?
Oraya geçebilir miyim?
Arkadaşlar ben scooterlı olduğum için çok dikkat ediyorum.
Evet, dikkat ediyoruz. Bir yerlere çarpmıyoruz. Su.
Aa, benim en istediğim suluktan.
Hangisi?
Bakın.
Bundan mı istiyorsun? Hmm.
Şuradan da içiliyor.
Değişik bir sulukmuş. Ama hepsi de güzelmiş.
Evet.
Bunlar da güzelmiş. Değil mi? Bunlar da güzelmiş Meloş.
Aa, başladı oynamıyor.
<laughs>
Hem başka yokmuş. Balık türünden başka. Ve şunun türünden başka.
Evet.
Ben burayı nasıl görmedim?
Neyi görmedin?
Bunu.
Aa, olmaz, nasıl göremezsin onu?
Arkadaşlar bakın uzaktan bakınca değişiyor.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım, yaklaşalım.
Bakın o değişik, bu değişik. Tam zamanında durdurdum bakın.
Nereye gidiyorsun?
Yine babamgili kaybettik.
<laughs> Yine mi kaybettik? Bence onlar içerideler. Sen çıktın da onlar içeride. Hadi gel bulalım onları. Hadi bulmaya gidiyoruz. Beni beklemiyorsun ama. Biraz da yavaş yapıyoruz. Meloş. Meloş kaybolmuyor bekleyeyim. Meloş ne yapıyorsun? Buraya gel. Meloş, yakaladım seni Meloş. <laughs> Yaramaz.
Ben yine kaçıyorum.
Buldum. <laughs> Sen beni neden beklemiyorsun?
Minik defter.
Scooter'ı aldın, kaybolup gidiyorsun hızlı hızlı.
Minik defter.
Sana yetişemiyorum. Ne güzel şeyler varmış Melek burada.
Minik defterler arkadaşlar bakın.
Evet. Küçük küçük minnoş minnoş.
Şöyle de var.
Hı hı.
Minik.
Hı hı.
Ben bunu alabilirim.
Tamam hadi gidelim mi?
Almak istiyorum ben şunu.
Hadi gidiyoruz, hadi gidelim artık.
Ve bunu saklayacağım.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Bugünümüzde böyle scooter'la geçti, değil mi? Çok eğlenceli oldu. Melek çok sevindi. Çünkü ilk defa scooter'la A V M'ye geldik. A V M'de gezdik. Artık eve gidiyoruz değil mi Meloş'cum? Eğlendin mi? Hadi hoşça kal de. Hoşça kal diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.